Anne, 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 anne.
Anneciğim ne oldu? Kimle konuştun öyle ya? Ben de sana bakıyordum.
Anne, Yola'yla Tersi karavanla eve dönüyordu ama evleri çok pis.
Ay onlar yola mı çıkmışlar?
Onları, evet, onlar yola çıkmışlar.
Arkadaşlar Lola ile Chelsea tatile gitmişti. Erken dönüyorlarmış. Lola ile Chelsea'nin evleri çok kirliydi.
Arıyor.
Yok yok arkadaşlar, Lola ile Chelsea'nin evi çok kirliydi. Biz orayı temizletmeyi unuttuk. Ne yapacağız?
Evet, arıyor beni.
Ne yapacağız? Yola mı çıkmışlar? Biz temizleyeceğiz o zaman. Ne yapacağız anneciğim? İnanmıyorum arkadaşlar. Eşyalar bile burada arabanın içinde. Bu ev çok pis. Dur kalk kalk, yatmanın vakti mi şimdi?
<laughs> Bayıldım.
Hemen süpürmeye başlaman gerekiyor anneciğim.
Hemen süpüreyim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Hep pislikler gelmiş. Terasa yapraklar gelmiş. Örümcek ağları, böcekler. Ay makinamız var. Bakın elektrik süpürgemiz. Şunu tavaları falan alalım. Ver anneciğim ver.
Merhaba.
Şunları da şuraya koyalım. Yerleştireceğiz arkadaşlar bir güzel Lola'nın tatil evini. Heh. Evet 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 evet. Anneciğim erken dönüyorlar ya. Onlar bu kadar erken mi dönecekti? Tüh tüh, temizletmeyi unutmuşuz arkadaşlar. Duru şimdi süpürüyor arkadaşlar. Bir güzel süpürdükten sonra yerleştireceğiz. Biz Lola'nın evini temizlerken siz de ne yapın biliyor musunuz? Hemen kanala abone olun arkadaşlar.
Ama bir tanesi gidiyor.
Evet evet anneciğim, güzel süpür, güzel her yeri süpür. Arkadaşlar kanala abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen.
Bitti mi? Şuna bak.
Siz destek oldukça biz kocaman bir aile oluyoruz sayenizde.
Bak. Buna bak, bitti.
Evet anneciğim, aferin sana. Süpür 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 süpür. Arkadaşlar bakın Duru bir güzel süpürüyor. Heh, anneciğim diğer yerleri de süpür. Diğer yerleri de süpür, öyle dışarı at bakalım. Süpür, bakın böyle elektrik süpürgesi çalışıyor arkadaşlar. Ben sana tutayım.
Ama sen tut.
Tutayım anneciğim. Ay borusu çıktı. Borusu çıktı, borusu. Heh.
Borusu çıkmadı, bu çıktı.
Tamam hadi tak tak hadi bakalım. Hop. Evet arkadaşlar Duru bir güzel temizliyor şimdi. Evet anneciğim aferin sana.
Dışarıda yapıyorum.
Onları güzel süpüreceğiz.
Kovuyorum onları.
Onları güzel.
Kovuyorum.
Evet. Evde örümcek ağları olmuş arkadaşlar. Terasa yapraklar. Bakar mısınız? Kaydırağa yapraklar, pislikler dökülmüş. Şimdi o bir güzel temizliyor ASEL Duru. Bakalım evimizi nasıl temizleyeceğiz? Bakalım eşyalarımızı Chelsea ve Lola gelmeden yerleştirebilecek miyiz?
Şunları elimle almam lazım.
Evet anneciğim dur. Ne onlar öyle örümcek ağları mı?
Evet.
Ay arkadaşlar.
Önce alanları. Önce alanını da dışarı atıyorum.
Evet.
Ay boğazı çıktı.
Aferin sana anneciğim. Heh, borusunu tak.
Boğazı.
Arkadaşlar Duru bakın nasıl güzel temizlemiş evi.
Bunu çok çok büyük
Ay Çok mu büyük var? Ay arkadaşlar çok büyük var diyor Duru. Temizle anneciğim. Heh. Evet. Şimdi bakın Duru nasıl güzel temizledi.
Tamam temiz.
Ta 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 tam. Duru ellerine sağlık. Çok güzel süpürdün anneciğim. Bence Lola ve Chelsea gelmeden biz burayı çok güzel halledeceğiz anneciğim.
İnşallah teşekkür eder bana yola.
Ay eder etmez olur mu? O zaman hemen acele ediyoruz ve burada bir buzdolabı var. Koy bakalım mutfağına.
Ama bu büyük, küçük, küçük, küçük.
Hayır, küçük buzdolabı buranın değil ki. Bu da karışmış buraya arkadaşlar. Bu buranın değil. Bu buzdolabı buranın. Anneciğim unuttun mu?
Aa, bir şey var içinde.
Buzluk olabilir. Bakalım.
Hayır, buz.
Evet arkadaşlar içinde buz varmış. Heh, Duru buraya koydu. Bakalım başka ne vereceğim ben sana. Artık üstte ne varsa vereceğim. Arkadaşlar bakın fırında tepsi var, gördünüz mü? Bakın böyle.
Bu tepsi değil. Bunun içinde kruvasan var.
Kruvasan mı yapacaksın?
Evet.
Hadi bakalım.
Barbie'nin şey, bu pişmiş. Bunu masaya koymamız lazım.
Tamam anneciğim, şimdilik fırının içine koy da soğumasın, tamam mı? Aç bakalım fırını, onlar gelince sıcak sıcak yerler. Fırının içine sıcak kalsın arkadaşlar. Heh, Duru şimdi fırının içine koyuyor.
Alsın mı yansın anne?
Hayır anneciğim, niye ağzı yansın? Ağzı yanmaz. Ilık ılık sıcak sıcak kalır fırının içinde. Ha, fırını da kapattı. Şöyle biraz koyalım, yıkılacak gibi duruyordu. Bakın arkadaşlar burada da lavabosu var. Bunu da koy anneciğim. Şu havuzu bir çıkartalım önce.
Koyalım anneciğim.
En son koyarız. Evet, bunu da lavabosuna koydu. Burada motoru var. Bunları kenara koyalım da arkadaşlar bakar mısınız? Motoru, bisikleti, her şeyini toplamışlar. Heh, şunu da koy, şöyle koyalım. Burada kaskı var. Bu kaskını da böyle koyalım motoruna. Ha, şöyle asalım. Ay asılmadı ya. Anneciğim bu nerenin? Terasın mı? Heh, terasa da koysun.
Anne bak, ayağa çıkabiliyor.
Hayır çıkarma çıkarma. Hadi geç kalacağız şimdi.
Çıkıyor.
Böyle yakalanacağız anneciğim. Koy bakalım. Arkadaşlar terasın böyle de iki tane güzel sandalyesi var. Gelince belki terasta şöyle iki bir şey içmek, yemek isteyebilirler. Heh.
Çıkıyor bunu.
Sandalyenin ayağı çıktı Duru. Evet, şöyle de elektrik süpürgesi var. Tam Lola'nın boyuna göre.
Anne Doğu beni bekliyor.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Beni bekliyor.
Arkadaşlar acele ediyoruz. Lola ve Chelsea gelmeden bitirmemiz gerekiyor burayı.
Ben de diyorum sana.
Bakın teras çok güzel olmadı mı? Dur şunu da koy terasa. Bak önünde var. Heh. Arkadaşlar bak o da terasın. Burada neydi bu? Elektrik süpürgesi.
Süpürge.
Az daha sandalye diyecektim ya, şaşkın ben. Burada da Lola'nın yatağı var. Bakar mısınız? Ay Lola evini çok özledi bence arkadaşlar. Duru biz de özledik değil mi Lola'yı? Karavanıyla gelecek birazdan.
Şu salonu bakar mısınız? Salonunun televizyonu bu da. Koy anneciğim onu da. Heh, koltuklar neredeydi? Burada bir tane koltuğunu da buldum. Bakın evi şekillenmeye başladı bile. Resmen yetiştiriyoruz arkadaşlar. Şurada da bakar mısınız? Küveti var. Banyo yapıyor orada. Heh. Evet, bir diğer koltuğu da burada.
Evet, tersi de burada. Tersi de burada.
Evet, Chelsea ile Lola birazdan gelir.
Banyo yapıyor.
Belki terasa otururlar ya da içeri oturup televizyon izleyebilirler değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, içeri oturup televizyon da izleyebilirler. Ah, tuvalet klozeti. Heh. Evet, ay çok güzel oluyor Duru. Bayıldım vallahi. Çok güzel şekillendi evi. Burada bakalım başka neleri var arkadaşlar. Bu ne? Aa, yatak odasının bak aynası.
Anne vantilatör var mı orada?
Aa. Anneciğim vallahi burada bir sürü şeyler var ama her şey Lola'nın eşyası değil galiba.
Vantilatör var mı?
Bulacağım şimdi.
Vantilatör.
Bulacağım anneciğim. Şunları da güzel koyalım. Heh.
Onun en son koyacağız.
Bakın anneciğim bu Lola'nın değil değil mi? Bu Barbie'nin. Bakın arkadaşlar bu buraya karışmış. Bunu ayıralım. Ay bu da Barbie'nin arkadaşlar. Bakın. Bu da Barbie'nin. Ay bakın saçı nasıl olmuş. Çok mu komiğine gitti kız? Bunu da buraya koyalım. Ay bu da Barbie'nin valizi. Ah Lola, bunları niye buraya karıştırdın?
Aa, Barbie'nin tokası bu.
Barbie arayacak. Evet, Barbie'nin tokası o. Anneciğim bunu da alalım buraya koyalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Aa bakın. Ah ne yaptın?
Herkese merhaba. <laughs>
Saçına Barbie'nin tarağını mı taktın? Dur al al bunu da koy. Hadi yetiştirelim anneciğim. Yetiştirelim. Ay vantilatörü buldum. Koy bakalım. Heh. Bakar mısınız? Odasına vantilatör koyuyor Duru. Yazın hava çok sıcak olduğunu kullanıyor Lola değil mi?
Evet.
Evet, şimdi neyimiz var başka? Şunlar bahçenin arkadaşlar. Anneciğim bunları niye koymuyorsun? Koysana bunları.
Onları en son koyacağız.
Hayır hayır, büyük eşyalar bitti zaten.
En son, en son, en
Bunları koyuyoruz artık. Bak büyük eşyaları hep koyduk.
Diğerler
Evet, oranın üstüne koyuyoruz işte bakın. Bunlar da buranın. Ay çok güzel oldu Duru.
ama diğerler anne bitti.
Hadi küçük eşyaları koyuyoruz artık.
Ama bitti ama
Bunlar buranın değil.
de
Ne bitti?
bitti burası.
Evet.
Büyük eşyalar bitti. Böyle böyle vardı. Böyle vardı. Kaç tane vardı? Böyle.
Hepsini koyduk işte anneciğim. Küçük eşyaları koyuyoruz şimdi.
Evet, hepsini şimdi küçük eşyalar var. Diğerleri Barbie.
Evet, şimdi ben sana küçük eşyaları veriyorum. Küçük hayvanlarımız da var burada. Onları da koyacağız buralara. Tamam mı? Arkadaşlar bakın böyle tencereler var.
Oy, şuna bak ya yapayım.
Ay odasında ne var?
Biraz
Atlı karınca oyuncağı var arkadaşlar.
bir tane daha Buraya koyuyorum.
Ha, evet, bunları da böyle.
Bir de buraya koyuyorum.
Tamam, olabilir. Heh. Şunları da yerleştir bakalım. Şu eşyaları.
Şunları da yerleştireyim. Dur.
Arkadaşlar bakın, bunlar da hep mutfak eşyaları. Gördünüz mü? Küçük küçük eşyalar var burada. Küçük küçük mutfak eşyaları. Bunları da alalım. Hadi bakalım koy Durucuğum. Kız güzel koysana. Bak bak bak, düşürüyor arkadaşlar bak.
Chelsea bu böyle, böyle istedi.
Şunun valizine bakın ya.
Böyle koyuyorum.
Lola'nın valizine bak anneciğim, pembe pembe.
Anne.
Bunu da koy bakalım odasına.
Sana bir şey değil mi anne?
Koy bakalım küçük küçük odasına. Heh. Nereye koyacaksın? Oraya mı koydun? Ay odası ne kadar güzel oldu. Bunu da şöyle koyuyoruz.
Anne ters.
Burada çok havalı duruyor.
Anne Yola böyle istedi. Onun için böyle koydum bunu.
Tamam tamam, zaten evi o kadar güzel oldu ki benim bile yaşayasım geldi burada ya. Gerçekten çok şanslı. Bakar mısınız? Hemen hallettik resmen. Heh. Şunları da koyalım. Bakalım burada başka neleri var.
Bunlar bizim değil.
Evet, bunlar arkadaşlar buranın değil. Bunları başka evimize koyacağız. Evet Duru'cum, bunları da hadi çabuk çabuk çabuk.
Tamam anne, koyuyorum, yetiştireceksen meraklı olma.
Evet tabii ki yetiştireceğiz arkadaşlar ya. Yetiştirmez olur muyuz? Evet, burada neler varmış? Bak ben sana hazırlayayım vereyim anneciğim.
Tava! Tava! Niye hiç görmüyordum.
Evet. Tava burada, tencere burada. Onları mutfağa koyalım istersen. Buraya mı koyacaktın? Nereye koyacaktın? Mutfakta bak çok güzel duruyor anneciğim. Mutfağa koy. Heh, evet mutfağa koydu.
Pişmiş onlar.
Burada pastamız var.
Pişmiş.
Nereye koyacaksın?
Bak, Lola'nın pastası lan.
Oo, hazırlık yapıyor Lola ya.
Lola'nın pastası bu.
Tamam anneciğim.
Lola'nın şimdi doğum günü çünkü.
Doğum günü mü? Bakın arkadaşlar, şunun çorba kasesine bakar mısınız?
Onun hiç doğum günü olmadı.
Çok güzel değil mi?
Hiç de onun doğum günü olmadı anne.
Ay bak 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 Duru.
Onun doğum günü.
Dur buraya koyalım onu da.
Onun doğum günü.
Arkadaşlar Duru Lola'ya pasta yaptırmış, bakar mısınız?
Onun doğum günü.
Doğum günü müydü?
Evet.
Ay doğum gününde evini de güzel topluyoruz arkadaşlar. Nasıl mutlu olacak bakar mısınız? Oh tamam. Şunu da mutfağa koyalım. Bu da mutfağa.
Hadi çok heyecanlıyım.
Şunları da şöyle koyalım.
Hadi hadi. Hadi doğum günü yetiştirelim hemen.
Evet arkadaşlar, resmen evi bence bitirdik. Bakalım arabanın içinde başka bir şeyler var mı? Şu küçük eşyası var. Duru'cum bir de hayvanları var anneciğim. Bu küçük hayvanlarını da, hayvan dostlarını da güzel yerlerine koymamız gerekiyor. Bu buranın değil arkadaşlar. Bu da başka bir evimizin. Evet bakalım.
Ay nereye attı tavşancık? Şuna bak ya.
Ne yaptı anneciğim? Ay oraya mı yattı tavşancık? Arkadaşlar karavanla Lola ve Chelsea gelecek.
Ama aynı tavşan var anne.
He?
Aynı Tavşan mı?
Evet, burada da bir şeyimiz. Evet, şunlar var arkadaşlar. Aynı tavşandan olabilir anneciğim. Onlar kardeş olabilir. Hadi hadi çabuk. Karavanla geliyorlar şimdi. Hemen bunları şu arabanın içine koyalım.
Tavşanlar da heyecanlar kendi duruyormuş. Çünkü
Çok mu özlemişler?
evet.
Lola'yı ve Chelsea'yi çok özlemişler arkadaşlar.
Bak bu Chelsea'nin bu.
Ha? Tamam, hadi bakalım. Bunları da güzel koyalım. Hadi bakalım. Heh, koy istediğin yerlere.
Sen bana ver.
Terasa da koyalım mı biraz? Terasa da koyalım. Bak nasıl güzel duruyor.
Anne ya.
O zaman hangisini koyalım terasa? Bunu koyalım.
Bana.
Evet, bunu koyalım dedi Duru arkadaşlar. Ha, onu oraya mı koymak istedin? Hepsini öyle sıralama. Terasa da şöyle koyalım. Heh. Bakar mısınız? Terasta duruyorlar.
Ama anne bende çok az var.
Çok az mı var? Hepsini aldın anneciğim. Zaten hepsini buraya sıralama. Biraz nerede dursunlar? Tamam hadi al hepsini koy hadi. Şunları da koy.
Hepsini
Bakın bunu da takalım. Takamadım Duru'cum. Şunu da tak. Ve bitti. Bakalım birazdan gelecekler mi arkadaşlar? Hah, Lola birini, Lola diyorum. Duru birini de oraya koymaya başladı. Heh, düştü ama bahçe suyumuz düştü. Şunu da şöyle arkaya koyalım arkadaşlar. Bakın bu kapı açılıyor. Şu kapıyı biraz açalım. Evi de havalandıralım.
ya kafası kanıyor.
Hı.
Şuna bak ya.
Düştü mü?
Evet.
Tamam, şöyle dursun o kapının önünde. Heh. Kapımızı da açtık. Evimizi de havalandırıyoruz ve düt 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 Lola ve Chelsea geliyor. Duru korna çalıyorlar. Duyuyor musunuz?
Evet.
Ya sonunda geldiler. İnanmıyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Ay ay köpekler. Ay köpek geldi önüne. Bakın nasıl havlıyor.
Hav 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 hav.
Nasıl havlıyor arkadaşlar. Ay arabaya atladı. Lola seni çok özlemiş hayvan dostun. Ay arabanın içine atladı anneciğim. Ay, bakar mısınız karavanının güzelliğine ama?
İkisi de tutuyor ya. Kafasını tutuyordu.
Evet. Ay gel gel buraya gel hadi gel. Girmişsin içeriye. Duru ne oldu bu köpüşe arkadaşlar? Duru köpüşe al. Ya sizi yerim. Beni çok özlemişler gördünüz mü? Ay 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 ne yapıyorsun? Ay seni gidi bıdık seni. Hadi Duru bunlar böyle dursun. Tamam hadi hadi gel bakalım gel. Lola çıksın arabadan bir bekle bakalım. Heh, evet ha.
Çok işledik, ne yapalım?
Ay anneciğim köpekler konuşur mu? <laughs> Evet gel bakalım Lola. Lola'nın güzelliğine bakın. Ay evim ne kadar güzel olmuş. Siz mi temizlediniz yoksa? Evet Duru bir güzel süpürdü biliyor musun? Ya Duru çok teşekkür ederim. İnanılmaz güzel olmuş.
Chelsea sen de çıksana.
Evet Chelsea de çıksın. Dur. Heh. Şöyle otursunlar arkadaşlar.
Mimi.
Chelsea'mizin güzelliğini de gösterelim size.
Mama.
Bakın saçları ne kadar uzun. Aa karavanını da gösterelim.
Benim tavşanım. Tavşanım
Bakın buradan kapısı açılıyor karavanın.
Benim tavşanım.
Ve böyle komple açılıyor arkadaşlar.
Benim güzel tavşanım.
Tavşanını mı özlemiş?
Evet.
Ay bakın içinde de böyle masası, sandalyeleri var.
<laughs> Senin için ben neler yaptım ya.
Karavanı da şöyle koyalım. Burada gitarı ve valizini sonra alır. Gelin kızlar böyle oturun bakalım. Heh.
Ay ben
Ya da hayvanla oynamak istiyorlarsa böyle de oturabilirler.
tavşanımla oynayacağım.
Tavşanıyla mı oynayacak?
Böyle oynayacağım.
Heh. Arkadaşlar biri tavşan seviyor, biri köpüş seviyor. Ama Duruş'un asıl sürprizi terasta. Duruş.
Ben
Heh, ne sürprizi yaptınız ya? Ay Chelsea, Lola'nın sürprizi var.
iyi ki doğdun.
Ben unutmuşum.
İyi ki doğdun. Lola.
Lola. Otur anneciğim, göremiyorum.
İyi ki doğdun Lola. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ya.
Mutlu yıllar sana.
Hadi üfle, hadi üfle. Ya çok teşekkür ederim Duru. Sen mi yaptın pastayı?
Evet. Yaptırdım misafirlerime.
Ay yaptırmış. Ya çok düşüncelisiniz. Bak Chelsea de mutlu oldu Duru.
Benim...
Arkadaşlar bakar mısınız? Hayvan dostlarım mutlu. Duru ile ben de mutluyum.
<laughs>
Evleri de çok güzel oldu.
Hep beraber.
Artık ne yapalım Duru? Videomuzun sonuna gelelim bence.
Ay, şuna bak, şuna.
Duru hala oynuyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Öpüşüyorlar.
Ne oldu? Evet, sevsinler birbirlerini, öpsünler birbirlerini.
Öpüşüyorlar.
Arkadaşlar siz bizim kanalımıza abone oldukça biz kocaman bir aile oluyoruz.
Siz çok tatlısınız.
Lütfen bunu unutmayın. Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kal yaptırı. Hadi iki bebeğinle hoşça kalın.